Değerli seyirciler, tekrar merhabalar. Business Channel Türk TV stüdyolarındayız. Ben Doktor Ekrem Çulfa. Yeni bir iş, yeni bir kariyer programına işim gücüm, değerli konukları çağırmak bugün. Avukat Nebi Zenginli Bey'le kentsel dönüşüm <laughs> konularını konuşacağız. Hoş geldiniz, evet, sefalar getirdiniz. Hoş bulduk, sağ olun. Evet, sağ gerçekten olun. geçenki programda kat mülkiyeti gibi gayrimenkul mülkiyeti gibi konuları evet, evet, evet. ele aldık ve yıllarca, yüzyıllarca süren davaların avukatları da mahkeme salonlarında ve birçok mağduriyet yaşanan mülk sahiplerine de esas nedenin kadrosuzluk ve hızlı kentselleşmeye insanımızın evet, doğru. ve ve Bürokrasinin ayak uyduramaması, e, gerçekten kentsel dönüşümde de hukuk adamlarından e, fayda görmek, destek almak gerekiyor. E, biz de onun Bu için zaten he. sizleri davet ettik. Kentsel evet. dönüşüm deyince bizler, hani sizler müvekkil diyorsunuz veya insanımız ne anlamalı? Öncelikle teşekkür ederim davet ettiğiniz için, böyle bir konu açtığınız için de teşekkür ederim. Cahit. Ee, tabii kentsel dönüşümün kanunun tanımladığı tanımları var yani birçok müellif de e, değişik şekilde tanımlıyor ama bana göre önce kent nedir ona bakmak lazım. Tabii. Kent nedir? Kent e, insanların yoğun olarak yaşadıkları, toplu olarak yaşadıkları e, alanlara kent deniyor. Kentler e, işte yüzyıllarca insanların bir araya gelerek oluşturduğu ve genellikle ilk e, oluştuğu dönemlerde ise üretime yönelik üretim mi daha kolay elde etmek için yani insan gücünü bir araya getirip e, insanların bu gücünden daha fazla yararlanıp daha fazla üretim yapmak amacıyla bir araya gelerek oluşturdukları yerlerdir. Özellikle zanaatkarların, idarecilerin, e, tacirlerin Yoğunlukla oluştuğu yerlerdir. Fakat daha sonraları, özellikle 19. yüzyılın ikinci yarısından sonra 20. yüzyılda ve 21. yüzyılda kentler bu vasfını yitirmeye başlamıştır. Kentler üreten toplulukların araya geldikleri yer olmaktan çıkıp tüketen toplumun daha yoğun yaşadığı bir alan haline gelmiştir. Kentlere artık kentlerin dışındaki insanlar beslemektedir. Onun için e, bu kentlerin e, nasıl oluştuğuna bir kısaca değinmek gerekiyor. Kentler e, tabii insanların rağbet edip de geldikleri yerler olduğu için e, dünyanın birçok yerinde e, kentler e, çok hızlı bir şekilde 18. 19. 20. 21. yüzyılda oluşmuş fakat ülkemizde 20. yüzyılda ve 21. yüzyılda yoğun bir şekilde kentleşme olayı yaşanmaya başlamış. Kırlarda yaşayan, köylerde yaşayan insanlarımız İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Konya, Mersin gibi Diyarbakır, Trabzon gibi yerlere akın akın gelmeye başlamışlar. Tabii buralara gelirken Türkiye Cumhuriyeti de yeni kurulmuş bir ülke olduğundan altyapılarını bu yoğunluğa göre hazırlamamışlar. Hazırlamayı düşünememişler daha doğrusu. Hazırlıksız yakalanmışlar. Çünkü e, toplumun kırlarda e, daha çok yaşayacağını, tarımla, hayvancılıkla daha çok e, ilgileneceklerini, geçimlerini oradan kayna, e, kazandıklarını e, düşünen yöneticiler kentlerin bu denli büyüyeceğini hiç tahmin edememişler. İstanbul devasa bir şehir olmuş. Yani Bundan 50 yıl önce belki 1 1,5 milyon nüfusu olan İstanbul bugün 18-20 milyon nüfusu olan ileride 25-30 milyon nüfusa ol, erişecek olan bir şehir haline gelmiş ve planlamalarda ona göre yapılması gerektiği bugün yöneticiler tarafından kabul edilmiş ama planlaması yapılamamış. Daha yeni yeni planlamalar yapılıyor. Bu gelişme ışığında kentlere gelen insanlar imarlı yerleri bulamamışlar, İmarsız alanlara kendi yapılarını kurmuşlar, barınma amacıyla buralara yerleşmişler. Daha sonra rant amacıyla birçok alanları da işgal etmişler, gece kondular veya kendi arazilerine yaptıkları kaçak yapılar bu şekilde İstanbul'da yoğun bir şekilde oluşmuş. Şimdi çağımız çok hızlı gelişiyor. Çağımız hızlı geliştikçe bu e, çarpık yapılaşma içerisinde bu kadar nüfusun barınması hem sosyal olarak yani sizin konunuza giren yani toplum için bir tramva denilebilecek bir yaşam Tabii. tarzı oluşmuş. Ee, i̇şte gece kondular, varoşlar e, yani buradaki toplum dışı modern çağa uymayan yaşam tarzları oluşmuş, devlet de bunları denetleyemez hale gelmiş. Tabii. Devlet gücü de yetmez hale gelmiş. Adeta oralar suç evet. odakları, suç merkezleri e, yani şeklinde dönüştü. Bir sağlık problemi yaşandığında oraya girilemez hale gelmiş. Bir yangın olduğunda itfaiye giremez hale gelmiş. Dolayısıyla eğitim yapılamaz hale gelmiş. Dolayısıyla toplum hem yapısal olarak orada çarpık hem de gelişme açısından bakıldığında eğitim olarak sağlık olarak çarpık bir toplum insanın içerisinde bir hastalığın sürekli barınması gibi bir durumla karşı karşıya gelmiş. Bravo. 1999 yılı depremiyle ee, Anadolu'nun ve Türkiye coğrafyasının bulunduğu yerin bir deprem kuşağı olduğu ve bu deprem kuşağında Deprem olmadan yaşanılamayacağı ee, herkes tarafından anlaşılmış hem idarecilerimiz tarafından hem de halkımız tarafından bu kuşakta deprem olmadan yaşamanın imkan e, mümkün olmadığı görülmüş ve yaşanmış 1999 depremi çok büyük bir depremdir Adapazarı, Gölcük, Sakarya, Yalova e, civarını çok etkilemiş Marmara e, içerisinde. Adalara kadar olan sahili, Tekirdağ'a kadar olan sahili etkilemiş ve o dönemde ülkemize gelen uzmanlar ve Türkiye'deki deprem uzmanları 99'dan sonra 20 yıl içerisinde tekrar büyük bir depremin olma olasılığına değinmişler. Bu konuya idarecilerimiz hassasiyetle eğilmişler. Tabi birçok çalışmalar yapılıyor, bilimsel çalışmalar yapılıyor. Araştırmalar yapılıyor ama hala yeterince tedbirler alınmış değil. Daha sonra Van depremi bunu tekrar hatırlatmış. Çanakkale depremi depremin İstanbul'un kapısının hemen ağzında olduğunu gösterir depremlerden. Onun için İstanbul'da bu yapılaşmayı depreme dayanıklı hale getirmenin zaruri olduğunu ortaya koymuş ve kentsel dönüşüm fikri de buradan çıkmış. Yani kentsel dönüşüm fikri aslında Türkiye'de yeni bir kavram. Eski bir kavram değil. Yeni bir kavram, halk tarafından hele hele hiç bilinmeyen bir kavram. Nihayetinde kentsel dönüşüm çok çabuk halkımız tarafından da idarecilerimiz tarafından da kabul edilmiş ve bu konuyla ilgili 6306 sayılı afet riski altında olan yerlerin dönüştürülmesi kanunu çıkartılmış ve bu kanunun uygulanmasıyla ilgili 2012 yılından bu yana 3 tane tüzük değişikliği olmuş. İnşallah Haziran ayının sonunda yeni bir tüzük değişikliği bekleniyor. Bu tüzük değişikliğiyle de bakanımız, Çevre ve Şehircilik Bakanı açıklamalar yapıyor sık sık. Daha güzel şeyler getirilir. Ve e, bu kanunun e, bütün e, Türkiye'deki yaşayan insanlar tarafından uygulanabilecek kolaylıklar sağlanır. Ve ülkemiz kısa zamanda bu çürük yapıları değiştirir. Yani kentsel dönüşümü gerçekleştirir. Tam da bu noktada yani çürük yapı veya riskli bina deyince ne anlamalıyız? Şimdi tabii belediyeler... E, Rezerve yapı alanı diye bir alan oluşturabiliyorlar. Yani e, artık imarı tamamen 1 bölü beş binlik, bir bölü binlik imarları çıkmış ve e, yeni yapılaşmanın olacağı yerleri belediyeler imarlı hale getirip, altyapısını da yapıp e, bunu imara açabiliyorlar. Belediyeler böyle alanlar oluşturuyorlar. Ama bu taleplere yetmiyor eski binalarında dönüşmesi gerekiyor. Eski binalar özellikle 1999 yönetmeliği, depremden sonra bir yönetmelik çıktı. Bu yönetmelikten önce yapılan binaların tamamen yıkılması gerektiği bilimsel olarak tespit edilmiş durumda. Bu binaların 99 yönetmeliğinden önce oluşan binaların hem kum çakıl işte deniz kumu kullanılması, işte yeterince çimento kullanılmaması, yeterince demir kullanılmaması, statik hesaplarının düzgün yapılmaması sebebiyle bu binaların her an yıkılabilme ihtimali olan binalar olarak evet. değerlendiriliyor. Bu binalara riskli binalar yani yıkılması gereken binalar diyebiliriz. Riskli binalar diyoruz. Bunlar e, müracaat edildiğinde belediyeler veya Çevre Şehircilik Bakanlığı İl Müdürlüğü riskli bina olarak yıkılması gereken bina olarak kabul ediyor. Peki bunlar için bir e, yasal düzenleme var mı? Tabii biraz önce bahsettiğim 6306 sayılı yasa. Evet. E, bu e, binaların e, işte maliklerinden bir tanesinin müracaatıyla gerekli ince, incelemeleri yaptırıp ilgili e, yetkili kurumlara, kuruluşlara e, yaptırıp bunların riskli bina olup olmadıklarını tespit ettiriyor ve hepsini müracaat etmesine hiç gerek yok. Maliklerden bir tanesinin müracaatıyla bu binanın yıkılması gerektiğini ve maliklerini yık, e, yıkarak e, yenilemesi gerektiğini tebliğ ediyor. Bunun belirli bir süreçten geçirdikten sonra eğer Malikler bunu yıkmazlarsa, e, Bakanlık, il Müdürlüğü bunu yıkıyor. E, malikler yapmazlarsa, TOKİ'ye devredip e, TOKİ aracılara yapılmasını sağlıyor. Peki kiracılar başvurabiliyor mu? Yani Tabii benim oturduğum altı, bina sağlam değil evet. veya ben endişeliyim. Şiddetli bir depreme dayanıklı olduğunu düşünmüyorum. E, gerekirse bu bina kentsel dönüşme uğrasın veya riskli binalar topluluğu da oluyor bazen riskli siteler de var yani e, deprem evet. yönetmeliğine göre yapılmamış e, ben bunu bu sorunun cevabını çok merak ediyorum şimdi e, riskli binaların e, dönüştürülmesi yani yeniden yapılması için e, devlet e, bazı e, ekonomik imkanlar hazırlamış e, bu e, riskli binayı yenilemek isteyen Maliklere kredi verebiliyor bankalar, anlaşmalı bankalar aracılığıyla krediler verilebiliyor uzun süreli ödeme garantisiyle krediler verebiliyor. İnsanlar isterlerse kendi binalarını kendileri güçlendirip yenileyebiliyorlar. Fakat bu uygulama son zamanlarda pek müracaat edilmeyen bir uygulama, özellikle müteahhitlerle anlaşarak e, e, bina topluluklarını oluşturup toplulaştırma şekliyle e, siteler halinde e, binaların yenilenmesi yolunu daha çok tercih ediyorlar. Peki yıkılan bina maliklerinin hakları neler? Yani daha başka ne gibi haklara veya imkanlara sahipler? Evet. Şimdi yıkılan binalar meselesine girerken hemen bir açıklama yapmak gerekiyor. Tabii. Bir bina var diyelim elimizde. Bu binanın riskli bina olduğunu, tespitini yaptırmamız gerekiyor. Ondan sonra yıkılması gerekiyor. Tabii binanın riskli bina olarak tespitinin yapılması için ya maliklerden bir tanesinin müracaat etmesi gerekiyor. Ya da yönetimin bütün malikleri toplayıp hepsinin onayını aldıktan sonra müracaat etmesi gerekiyor. Fakat buna bir kısım malikler itiraz edebiliyorlar. Ee, binanın yeniden dönüştürülmesi için 3'te 2 çoğunluk arıyor 6306 sayılı yasa. 3'te 2 çoğunluğu sağlarsan binanın yeniden dönüştürülmesi için gerekli işlemleri yapabiliyorsun. Bu arada tabii 3'te 1 azınlığın hakları ne olacak? Problemi karşımıza çıkıyor. Evet, itiraz hakları evet. var mı? Şimdi, üçte bir çoğunluğun e, elbette itiraz hakları var. E, dava etme hakları var. Fakat, e, tabii davalarında, itirazlarında haklı olması gerekir. Riskli bina tespitine itiraz ettiklerinde e, kurula e, tekrar bu itirazları gönderiliyor, değerlendiriliyor. Ama, biraz önce anlattığım gibi, 99 yönetmeliğinden önce yapılmışsa %100 gözüyle bakabileceğimiz şekilde geri çevriliyor ve itirazları kabul edilmiyor. Evet. Binanın yeniden yapılması için de 3'te 2 çoğunluğun oluşması gerekiyor. Yine 3'te 1 çoğunluğun dava açma hakkı var. Bu davalarda gerek adli yargıda gerek idare yargıda açılan davalarda e, mahkemenin kararının sonucunu beklenmesi gerekiyor. Fakat e, sonuç genel olarak üçte bir azınlığın aleyhine çıkıyor. Tabii. Yani o zaman görünen köy kılavuz istemiyor ama e, bu süreçte hukuk danışmanlarından, hukuk adamlarından, avukatlardan e ee, bu tür e, yıkımlar olur, davalar olur. İster azınlıkta ister çoğunlukta olalım. Evet. Sizlerden e, ve hukuk bürolarından yardım alınırsa anladığım kadarıyla süreç çok hızlı işler. Çok hızlı dönüşüme abi. uğramak e, tamamen bir kayıp değil. Bu kazanca dönüşme fırsatı var. En çok da vurguladığınız hani son 20 yılda 99'dan sonra yaklaşık bir 20 yıl geçti. Evet. Yani yaklaşık 2009 2019. 2019. Yani değerli seyirciler gerçekten hani eli kulağında diyebileceğimiz büyük bir şiddetli deprem özellikle İstanbul ve civarında bekliyor. Hangi şehirde olursak olalım eski ve riskli binalarda oturmak son derece tehlikeli. Bize tanınan devletin veya uluslararası kuruluşların, işte müteahhitlerin, hukuk bürolarının bize tanıyacağı, yol göstereceği haklardan faydalanmak lazım. Adam gibi kentlerde, adam gibi binalarda Tabii. yaşamak lazım. Belli yaşı aşmış yaşlılar diyor ki işte ben değiştirmek istemiyorum. Halbuki aynı binada birçok Çömez diyeceğimiz veya genç çocuklar, gençler, yeni bebeler var. Onları düşünmüyorlar. Yani peki bu konuda son olarak hani imkanı olmayanlar genellikle kentsel dönüşümü istemiyorlar. Onlar için nasıl bir haklar veya imkanlar verilebilir? Son olarak bundan da bahsetsek. Yani yaptığınız projelerde. Evet, evet. Ee, nasıl yani kim daha çok bu, Şimdi e, sizden Bey, fayda gördü? Şöyle, bu. Yani e, 99 depremini e, bizzat yaşadık. Siz de görmüşsünüzdür. Doğru, doğru yaşadık maalesef. Çok acı bir şey. Çok yani, acı. E, katlanılması çok zor bir şey. Ve insanlar hakikaten e, çok perişan halde görüyorsun. E, orası işte e, Kocaeli, Adapazarı, Gölcük, daha nispeten daha küçük yerler. İstanbul daha yoğun bir şehir. Tamam. Nüfusu daha kalabalık. İstanbul'da acil olarak şu anda 5000 tane konutun yıkılması gerekiyormuş. 5000. Yani hemen ama. Hemen. Hiç yani, beklemeden. 5000 tane konutun yıkılıp yeniden yapılması gerekiyormuş. Böyle bir durumda yani üçte bir e, azınlığın e, tabii menfaatleri çok önemli. Menfaatlerini koruyarak bir an önce bu değişime evet demelerinde yarar var. Çünkü onların içerisinde ya kendileri oturuyorlar, ya çocukları oturuyor, ya kiracıları oturuyor. Yarın bir felaketle karşılaşıldığında ya kendi canları acıyacak, ya çocuklarınki acıyacak, ya da kiracıları burada zarar görecek ve belki de cezai müeydilerle karşı karşıya kalacaklar. Çünkü bir ev sahibi olarak veya oranın tabii. işte yapan, yapan yönetim de cezayı işlem tabii. uygulanabilir. Çünkü tabii, böyle tabii. riskli bir bina. Belki evet. bunlar tebliğ de edildi kendilerine. Evet. Ama bir şekilde evet. kentsel dönüşüme insan bilmediği şeye düşmandır. Bence evet, evet. kentsel korkuyor değil tabii mi? Ki. Tabii yani bir korktuğu için kaygıları gerekirse evet. psikolog ve sosyolog raporları destekleriyle hukuk adamları sizler gibi hukuk zenginli hukuk bürosu gibi hukuk bürolarından ve evet. kentsel dönüşümde ustalaşmış profesyonel müteahhitlerden ve ofislerden faydalanabilirler. Mutlaka. Yani bu e, herhangi bir şiddetli 5 şiddeti veya 6 şiddetinde depremde bile 1 milyon insanımızı kaybetme riskiyle bu 9 10 şiddetinde olduğunda belki 5 milyon insanımız risk altında. Bir evet. parmağımız koptuğunda veya incindiğinde canımız ne kadar acıyor, değil mi? Tabii. Kaldı ki bu hele <laughs> genç nesle vurduğunda 99 depreminde bir rivayete göre 50 bin belki sayılamayanlarla 60 bin, 70 binleri bulan ölü sayısı evet, rahmetliler maalesef, maalesef. var. Maalesef. E, niye yaşıyoruz? Daha iyi yaşamak, ömrümüzü daha iyi uzatmak. Daha kaliteli bir yaşamda ve daha yaşanabilir kentlerde yaşamak. Diğer türlü tarlalarda, e, köylerde, açık arazilerde rahat yaşardık ve hiç e, madem risk alıp e, şehre geldik, e, bir risk daha alalım kentsel dönüşüme dönüşelim. Dönüşelim tabii. Evet. Tabii, tabii, tabii. E, Aslında en güzel ya. risk, en e, güvenilir risk kentsel dönüşüm. Riskten öte neredeyse. Sıfıra evet. yakın bir risk var ama e, diğer türlü kentsel dönüşüme o riskli binalar uğramazsa yüzde yüze yakın ölüm bekliyor. Değerli seyirciler böyle bir haberi vermek istemezdik ama gerçekleri de zaman zaman açıp yüzleşmek, korkularımızla da yüzleşmek gerekiyor. Tam da bu noktada avukat e, Nebi Bey gibi, hu, e, Nebi Zenginli Bey gibi ve onun sahip olduğu hukuk büroları gibi hukuk bürolarından yardım alarak kısa zamanda dönüşebiliriz. Dönüşümde kalın. Yeni bir iş, yeni bir kariyer programında tekrar görüşmek üzere. Business Channel Türk TV stüdyolarından sevgiler, selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.